Federasyon Başkanlığı ve
Bu aslında bakkal amcalarımızın bir feryadıdır, bir tepkisidir. Pandemi döneminde akşam saat sekizde işletmelerimiz kapalıdır. İçişleri Bakanlığımızın genelgesine göre bütün işletmeler kapalıdır. Ancak akaryakıt istasyonlarının büfe ve market kısımları kuralsızca sabaha kadar açıklar. Biz defalarca yetkililerimize bu konuda haksız rekabet olduğunu vurgulamamıza rağmen akşam sekiz ve dokuz arasında açık işletme bulamayan vatandaşlarımızın bu akaryakıt istasyonlarının büfe market kısımlarına yoğunluğa sebep olduğunu defalarca söyledik. Ancak elle tutulur bir e, gelişme kat edemedik. E, hal böyle olunca e, şarküteri ürünleri, e, ekmek, sebze, meyve satan akaryakıt istasyonları da var. Tamamen bir market havasında. Bizler de madem e, petrol türevlerinde gıda ürünleri satılabiliyor, bizler de gıda ürünleri satan bakkal esnafları olarak petrol türevleri satmaya karar verdik.
Adam diyor ki Hep aynı adamlar alıyor. Ya arabayı
Bir bakkal esnafı olarak bu duruma bir tepkiliyiz. Bizim ürünlerimizi ş- e, petroller satabiliyorsa biz de petrollerin sattığı şa- e, antifriz, yağ, biz de bunları bakkallarımızda bulunduracağız.
Federasyon Başkanlığı ve Hayırlı olsun.